Herkese merhabalar. Üçüncü çeyrek gayri safi yurt içi hasıla verilerini aldık e, Türkiye İstatistik Kurumu'ndan ve de üç nokta seksen beş olarak gerçekleşti gayri safi yurt içi hasıla büyümesi. E, bizimkisi, bizim beklentimiz dördün biraz üzerindeydi. E, piyasa beklentisi dört civarındaydı. Piyasa beklentisinin biraz altında e, kalmış oldu büyüme, e, büyüme gerçekleşmesi. E, bir önceki çeyreğe nazaran bir yavaşlama bekliyorduk. Daha önce konuşuyorduk sizlerle de. Gayri safi yurt içi hasıla e, büyüme göstergeleri diyelim. Üçüncü çeyrekle alakalı bir yavaşlamaya işaret ediyordu. Çok ciddi bir e, daralma olmasa dahi e, bu yavaşlamanın gerçekleştiğini görüyoruz. Zira yedi nokta yetmiş dört bir önceki e, çeyrek büyümesi. E, üç nokta seksen beşe hani belirgin bir yavaşlamadan bahsedebiliriz. E, kompozisyona baktığımız zaman aslında yine beklentilerimizle uyumlu e, yatırımlar ve de dış talebin katkısının daha az olmasını, tüketimden gelmesini yine e, bekliyorduk. Nitekim yüzde on dokuz nokta doksan iç tüketim, e, özel tüketim daha çok ama kamu tüketimi de yine katkıda bulunmuş. E, çok kuvvetli bir oran tabii yüzde on dokuz nokta doksan. E, burada alt kalemlerine, tüketimin de alt kalemine baktığımız zaman özel tüketimin özellikle dayanıklı mal tüketiminde yüzde otuza yakın bir artış görüyoruz. Hizmet tüketiminde yine yüzde yirmi yedi yirmi sekizler söz konusu. Dolayısıyla özel tüketim harcamalarının ciddi bir katkısı olmuş, on puanın üzerinde bir katkısı olmuş. Onun dışında kamuya baktığımızda yüzde sekiz buçukluk bir büyüme var ve e, yıldan yıla ve bu büyüme oranı en son bu kadar yüksek seviyelerde iki bin on sekizin ikinci çeyreğinde görülmüş. Nitekim iki bin on sekizin ikinci çeyreği de seçim öncesi dönem. E, tam Haziran'da seçim olmuş biliyorsunuz. E, dolayısıyla yine ona benzer bir e, büyüme oranı var kamu tarafında da. Kamu tüketimi bu. Yatırımları ayrımını göremiyoruz. Yatırımların yani kamu ve özel ayrımını göremiyoruz. Ancak yüzde bir nokta üçlük daralma var yatırımlarda. E, yüzde beşti bir önceki çeyrekte büyüme. E, nereden geldiğine baktığımız zaman daha çok yine inşaatın burada önemli rol oynadığını görüyoruz. Yüzde on dokuzluk, on dokuz nokta dokuzluk hatta neredeyse yüzde yirmiye yakın bir daralma var inşaat yatırımlarında. Oldukça yüksek. E, önceki çeyreklerde de hep daralmaydı ama bir önceki çeyrekte eksi dokuz küsürdü örneğin. Ondan önceki çeyrek eksi altı küsür gibi. E, bu çeyrekte özellikle çok yoğun e, bir daralma yaşamış sektör. E, yatırımları diyelim. <coughs> Pardon. E, makine ve teçhizat yatırımlarına baktığımız zamansa on dört nokta üçlük bir artış var. E, biliyorsunuz yatırımların kalitesi açısından inşaattan ziyade makine ve teçhizat yatırımlarının kuvvetli olmasına önem veriyoruz. Ancak e, azalarak gidiyor. Yani yüzde on sekizlik bir artış varmış bir önceki çeyrekte. Şimdi on dörtlük. Aslında gene kuvvetli bir oran ama e, yavaşladığını görüyoruz. E, Dış talebe baktığımız zamansa ihracat artışı halen çok kuvvetli, yüzde on ikinin üzerinde, ancak ithalat da yüzde on ikinin üzerinde. Dolayısıyla aralarındaki fark çok azalmış vaziyette. Ee, daha önceki çeyrekte, bir önceki çeyrekte aralarındaki fark, ithalatla ihracatın farkı üç küsuru, hatta dörde yakın üç nokta sekiz puan gibi bir e, arasında fark vardı ihracat büyümesi, ithalat büyümesinin. Şimdi bir puanın altına gerilemiş durumda. Dolayısıyla dış talebin e, büyümeye katkısının giderek azaldığını görüyoruz burada. Kompozisyona baktığımız zaman daha e, yatırım ve ihracattan büyümesini istediğimiz, gelmesini istediğimiz büyümenin e, daha tüketime daha fazla kaydığını, tüketim hep kuvvetliydi ama daha fazla kaydığını görüyoruz. Sektörel bazda baktığımız zaman da yine benzer bir resim. Benzer bir resim derken yani inşaat, e, inşaatın negatif büyüdüğü, sanayinin sıfır nokta üç büyüdüğü, e, tarımın yüzde bir büyüdüğü, yani diğer sektörlerin, hizmet sektörlerinin e, büyümeye katkısının daha belirgin olduğu bir kompozisyonla karşılaşıyoruz. E, önümüzdeki dönem büyüme göstergeleri de aslında bunun devamına işaret ediyor. E, sanayi üretimi çok önemli miktarda yavaşladı biliyorsunuz. E, yüzde en son açıklanan yüzde iki buçuk e, takvim etkisinden arındırılmış bazda bir e, sanayi üretim artışıyla karşılaşmıştık. E, Eylül itibariyle Ekim, Kasım muhtemelen biraz daha zayıf olacak. E, reel sektör güven endeksi gibi, P M I gibi, elektrik tüketimi gibi, bunun dışında konut e, satışları, otomobil satışları gibi büyümeye dair, son çeyreğe dair verilerin hepsi e, geçen senenin aynı dönemine göre e, daralmaya işaret ediyor. O yüzden de muhtemelen son çeyrekte bu oranın da aşağısında e, bir büyüme oranıyla karşılaşacağız gibi görünüyor. Aslında bu beklediğimiz bir e, gelişmeydi. Yılın tamamına dair beklentimiz halen yüzde beşin üzerinde. Ancak bunun nedeni yüzde yedi buçukluk bir ilk yarı büyümesine sahip olmamız. İkinci yarıda bunu ortalamada beşlere getirecek, beş belki bir parça üzerinde kalabilir, e, getirecek bir e, performansla karşılaşacağız gibi görünüyor. Henüz e, rakam söylemek için erken olabilir. Büyüme göstergeleri tam olarak açıklanmadı. Ancak e, üç nokta seksen beşten daha düşük bir oran bekliyoruz. Önümüzdeki dönemde büyüme göstergelerini sizinle yine e, değerlendirmeye devam edeceğiz. Her ay sonunda yaptığımız gibi. Orada e, rakamsal olarak neye karşılık gelebilir son çeyrek büyümesi paylaşıyor olacağız. Şimdilik gayri safi yurt içi hasıla gelişmelerinden notlar bu şekilde. Önümüzdeki dönemde tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler.